Zeus, onları bulduk.
Hemen Mikail'e haber verelim.
Demek buradasınız.
Mikail, hala aynı tarafta mıyız?
Tabii ki denetçi. Ama benden sakladığın bir şeyler var.
Denetçi olduğumu biliyorsun. Yaşanacakları görmek için buradayım.
İnsanın kendini yok etmesinden başka ne yaşanacak ki?
Sen de şeytan gibi mi düşünüyorsun? İnsan gerçekten hiçbir şeyin farkına varmadan kendi sonunu mu hazırlayacak?
Onun ne düşündüğü beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren senin o tanrılara neden yardım ettiğin.
Son savaş için.
Birazdan yaşanacaklardan sonra geriye savaş falan kalmayacak. O çocuk tanrıların benim gücüme karşı durabilecek mi?
Şu an hayır. Ama gelecekte belki.
Demek hala kaçabileceğini düşünüyorsun. Peki niçin buradasın?
Kendim için.
Ben insanların geleceği için burada olduğunu sanıyordum.
Ben kurtulursam insanlar da kurtulacak.
Senin ve insanların sonu beni ilgilendirmez.
O halde gitmemize izin verecek misin?
Niye bunu yapayım?
Buraya gelmene ben sebep oldum. Elçinin arkasından dünyaya inmeni baş denetçiden ben istedim.
Bunu şimdi söylemiş olman, beni kızdırmaktan başka ne kazandırdı sana denetçi?
Zaman.